Arkadaşlar merhaba. Bu kanalımızın ilk tamir videosu olacak. Tamir videosu M S I'ın GeForce G T X bin altmış altı gigabaytlık bir ekran kartının tamiri olacak. Ekran kartımızdaki arızaya gelecek olursak, arkadaşımız bana bir video gönderdi. Videoda ekran kartını anakartımıza taktığımız zaman P C I, P C I Express'e ve harici voltajını verdiğimizde anakarta start verdiğinde görüntü vermediğini ve ekran kartını anakartından söküp sadece harici kablo girişleriyle voltaj verip de anakarta start'a bastığı anda ise fanlarının döndüğünü ifade etti. Bakalım ne yapıyor, biz de görelim. Ben direkt anakarta takayım. Şu an start verdim. Dediği gibi fanlarda herhangi bir dönme yok. Ekranımıza herhangi bir görüntü vermedi. Gördüğünüz gibi açmıyor. Dediğini yapalım. Ekran kartını yerinden sökelim. P C I'de görüntü olmayacağı için. Harici takılı. Start verdiğimde ise fanları dediği gibi dönüyor. Bakalım görüntü vermez. V G A'yı yüksek devirlere çıkıp düşük devire geçiyor. Yüksek devire düşüp çıkıp geri düşüyor. Ben fazla zorlamama adına kapatıyorum voltajı. Bakalım bir sökelim <clears throat> ekran kartımızı. Önceden bakıldığını söyledi ama çiplerine, RAM modüllerine herhangi bir işlem görmediğini, ısıtılmadığını, voltaj ölçüldüğünü ifade etti. Bir de biz kontrollerini yapalım. Bakalım ana ka-, ekran kartımıza ne yapabileceğiz? Tamiri mümkün mü? Göreceğiz birlikte.
Olduğu için arkadaşlar burada yapılan işlemlere gelecek olursak bobinlerimizin uçlarından kısa devre ölçümü gerçekleştiriyoruz. Acaba ekran kartımızda herhangi bir kısa devre var mı yok mu? Onların kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Harici takılan on iki volt bölgesindeki bobinlerimizin uçlarında, girişlerinde herhangi bir kısa devre mevcut değil. Ekran kartı çipimizi besleyen MOSFET'lerimizde herhangi bir kısa devre mevcut değil. Bütün MOSFET'leri ölçüyoruz. P C I Express'ten gelen voltajlarımız olan on iki volt ve üç nokta üç voltumuzda herhangi bir kısa devre mevcut değil. Ekran kartımızdaki beş voltta bir nokta sekizde herhangi bir kısa devre mevcut değil ve BIOS'umuzun bacaklarını kontrol ettiğimizde herhangi bir kısa devreye rastlanmıyor. Ekran kartımızdaki voltaj ölçümüne geçtiğimizde ise çipimizde herhangi bir ısınma yok. Çünkü çıkışlarında MOSFET'lerin herhangi bir enerji yok. on iki volt girişimizde voltajımız mevcut. P C I Express'ten gelen on iki voltumuz mevcut. üç nokta üç voltajımız mevcut. Ekran kartımızda beş voltajımız mevcut. bir nokta sekiz voltajımız mevcut değil ve BIOS'umuza herhangi bir voltaj gelmiyor. Bu bölgede bir kısa devre olabilir ya da komponent yanmış olabilir. Onların kontrollerini yapacağız. Şu an bir nokta sekiz volt girişinin bulunduğu bölgeye bakıyoruz. Buradaki direnç gitmiş gibi duruyor. Şöyle düşünün, on iki volt geliyor ortak uç bölgeden geliyor, buna geliyor. on iki volt bu tarafa geçiyor. Buraya geliyor. Buradan da buraya geçmesi gerekiyor. Geçmiyor. Direncimiz gidik gibi. Kısa devre konumunda değil, ohmaj konumunda bir ölçelim. sıfır ohmluk bir direnç bu. beş mega ohm gösteriyor. Neye göre gösteriyor ki bu mega ohm'u? Bunda burası.
Burada bir kondansatörde kısa devre var gibi. Bu kondansatörde mi yoksa şu entegreye giriş ayaklarında mı? Şurada on iki volt olması gerekiyor. Bastığım yerde. Probun ucunda. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biz o bölgeye on iki volt değil de bir yarısı olan altı voltu verelim. Probları ters tutuyorum <laughs> bilerek. Benim probumun ucu iğne uç olduğu için kısa devrelerde bayağı bir yakıyor. Kapattım. Normalde şurada on iki volt var. on iki volt dirençten geçip kondansatörde süzülüp direktman entegreye girmesi gerekiyor. Şu eksi bölgesi anladığım kadarıyla kondansatörün, şurası artısı. Artı bölgesinden gelene veriyorum. Kısa devre var. Isınan bir şeyimiz var mı? Voltaj girişinde kısa devreden dolayı ona bakalım birlikte. Görüyorsunuz, bakın buradan değdirdiğim anda kondansatörün haline bakın. Üzerindeki tiner gitti. Kondansatörü bir olduğu bölgeden bir sökelim. Bakalım kısa devremiz devam edecek mi? Oradaki direncimiz gidik. Gitmiş daha doğrusu. Oradaki kondansatörü de direnci de her ikisini de değiştireceğim.
Eksi bölgesi kondansatörün kısa devremiz gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar gelin birlikte isterseniz ekran kartı görüntü veriyorum, ona bakalım. Ben H D M I kablosunu bağladım. Kablo bağlantılarını yerine getirdim ve start düğmesine basıyorum. Bakalım görüntü verecek mi? Güzel. Ekran kartımız görüntü verdi. BIOS ekranına girdi. Gayet iyi. Şu an itibariyle herhangi bir problem gözükmüyor gibi duruyor. Ben ekran kartımızın çipi fazla ısınmadan kapatıyorum. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun diyeceğim ama ekran kartımızda yapılması gereken işlemler var. Fan temizliği, kartın temizliği, termal macun değiştirilecek üstündeki. Montajını yaptıktan sonra ekran kartı ekran kartımızın test işlemlerini yerine getireceğiz. Bunlar işte işletim sistemi kurulu olan bir bilgisayarda FurMark açacağız. İşte çipinde bir sorun var mı? RAM'inde bir sorun var mı? Onların kontrollerini yerine getireceğiz. Ekran kartımız böylelikle çalışıyor ise müşterimize teslim edeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Faydalı olabilmişimdir ben de sizlere. İlgi ve alakanız teş- için teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.